Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir günlük vlog başlasın.
Hadi başlasın. Arkadaşlar Emir'e normalde kahvaltı hazırladım. Onu yaptı. Yumurtasını yedi ama şimdi cornflakes istedi. O yüzden cornflakes'ini hazırladım. Ve götüreceğim. Birazdan abin de gelir. Teyzen nereye gideceğiz? Tamam mı? Al bakalım. Afiyet olsun anneciğim. Dökmemeye çalış, tamam mı?
Tamam.
İlk kaşık benden gelsin. Neye benziyor?
İpse benziyor.
<laughs> Afiyet olsun. Emir anneciğim hadi gel üstünü giydireyim. Bunları beğenir herhalde. Heh. Emir bak sana ne çıkardım.
Beğendim bunları gel.
Beğendin mi?
Beğendim tabii.
Giyinelim mi?
Evet.
Hadi o zaman giyinelim.
Evet.
Wow, yine çok yakışıklı olmuşsun annişkom. Ama bir şey diyeceğim.
Pencereden abiye bakalım. Abi geliyor.
Evet evet. Koş sen abiye bak hemen. Koş anneciğim. Koş koş koş, geldi abi. Dur bakalım bir abime. Bu kim? Kim o? Kim bu? Kim o? Dur açma. Kim o? Abi. <laughs> Abin sesinden anladım. Abin. <laughs> Aa, Efe. Hayırdır annem, kökoluğa geçişin bitti artık, tamamen böyle mi başlıyorsun her yerde? <laughs> Annem o kadar sıcak mı?
Ben acayip açım.
Acayip açsın ama üstünü değiştirmen lazım çünkü teyzenlere gidiyoruz.
Yemek istedim.
Efe aklına teyzenler deyince yemek istetmek mi geliyor? Hemen içeri gir, teyzen yolda, hemen üstünü değiştirmen lazım. Hızlan.
Eminsin mi?
Ha? Ne açıdan?
Ben korkuyorum.
Vallahi yok, billahi yok. Bak eşyaları çıkardım ya.
Evin her yerinde olabilir.
Yahu yemin ediyorum.
O Magnolia değil değil mi?
Hayır değil ama istersen biraz yiyebilirsin. Emir'in cornflakes'i sütlü.
Hayır yok. Ne?
<laughs> Abi çok acıkmış anne. <laughs> Afiyet olsun.
Ben sütünden içtim.
Koştur koştur koştur, hemen giyinmen lazım. Bize bir tık geç gelecek, o yüzden güzel bir köfte ekmek. <laughs> Ne dersin, güzel bir köfte ekmek? Bence de. Ben de tam olarak böyle düşünmüştüm. Köfte geldi.
İki ay.
Köfteler geldi. Hadi yürü. Acıktın mı? Çabuk ol, hızlı olmamız lazım. Teyze çıkar. Efe. Tuduf tuf tuduf. Sizin afiyet olsun. Ben annem yırt yırt poşeti yırt. Ben de hemen eşyaları halledeyim. Tamam mı Emir?
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi. Bitti mi yemekler? Teyze gelmiş. Hadi. 1 2.
Bu uzun havanın sebebi ne? <laughs> Uzun havanız bittiyse çıkabilir miyiz? Ha? <laughs> Hadi yürü ya. Hadi yürüyün.
Eskiden yer böyle. Bu bembeyazmış şimdi yer böyle.
Ya. O da değil. Kanada'da gidiyor, bana oldu.
Ay, böyle aydınlatıcı bilgilerin
Bu sefer gidiyor, bana oldu.
hala gelmedi. Sanki gördüm. Hadi binelim. Abla, nasıl uyuduklarını görmek ister misin?
Ha. Nasıl?
Efe, Emir.
Of gençler.
Efe ile Emir'i görmek isterseniz bir bakın.
Videoda gözükmek ister misiniz şu an?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bizim mahalle maçı yapacağımız arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Merhabalar. Efe ile Emir'i görmek ister misiniz? Göster.
Evet.
Bak nasıl uyuyorlar bir gör.
Nasıl? Çocuklar uyuyorlar. <laughs> Emir. Emir. Anneciğim. Emir. Gel anne. Uyandın mı? Uyandı benim oğlum, uyandı. Dur montunu giydirelim. Gel bakalım. Montumuzu giydik. Gel teyzenin yanına. Gel anneciğim. Teyzesi sen, Emir sen de. Şimdi Efe'yi uyandıracağım.
Gel paşam. Gel bakayım sevgilim.
Hadi gel bakalım sen de. Efe, biraz sonra sana nasıl uyuduğunuzu göstereceğim Emir'le. Şok olma ama, tamam mı? Hadi gel bakalım, montu giyelim. Montunu da getir.
Kafamdan çıktı.
Onu da düzeltiriz. Sen gel. Ver bakalım. Hadi gel bakalım. Kafanı kapatma. Öyle olmuyor. Hah, gel. Tut elimi sen benim. Tamam, teyze Efe'yi götürsün bir. Bizim alacak birkaç şeyimiz varmış, onları alalım, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Efe'nin mahalleden arkadaşları. Futbol takımı. E ne oldu? Efe niye geri geliyor?
Neresi gel?
Anlamadım ki, Efe geri geliyor. Ne geliyor?
Bilmiyorum.
E niye geri geliyorsunuz?
O da geleceğim dedi.
E iyi, hadi bakalım o da gelsin. <laughs> Demek ki bir arkadaşlarına selam vermek istedi.
Neden?
Çocuklar dedi ki Efe sen de kal. Bizimle onlar gelirler dedi. Efe uykulu ya böyle yapıyor.
<laughs> Şimdi de tekrar gidiyorlar arkadaşlar.
Geldiniz mi?
Sorduk, su istediler. Biz kendimiz bir şeyler ekleyelim. <laughs> Yalnız bir sorun var.
Ne diyor? He.
Emir de oynamak istiyormuş ondan.
Anneciğim olmaz oğlum. Sen daha küçüksün.
Gel. Küçüklüğün diyemez miyim sana? Küçük demiyorum, özür dilerim. Sen kocamansın, tamam.
Kızar.
Bak kaçma.
Oğlum koşmak için gelmedik ki.
Kaçıyor. Gördü. Bak aradan. Emir seni buradan görüyorum aradan.
Dondurmaların orada.
Gel gel Emir, bak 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 şu araya bak bak bak. Seni gördü. <laughs> Şuradan görünüyor.
Hadi gel oğlum. Dondurma alma ama. Hava sok. Hem oradan alma. Gel bak öbür taraftan alacağız. Gel.
Bakın.
Ne bu?
Belki.
Barbie kime?
Emir bak.
Sana büyük. Sana mı özel yapmışlar onu?
Şey yaptım.
Evet annem, ben de tam olarak öyle düşündüm zaten. Anneciğim, abla.
Ama o dörtlü. O dörtlü büyük.
Ha, o zaman dörtlüyse kesin alalım annem, götür teyzene. Çok haklı teyzen.
Aa Emir bak, Aydın'ın seveceğinden.
Emir, sürekli bir şeyler almak için sebep bulmayın kendinize. Efendim?
Veriyor musun anne?
Hayır. Abla almak için bir sürü kendine şey... Ay.
Sen de kendi işini bulma. Hadi bak.
Ay tamam ya. Bu dondurma böyle çok güzelmiş.
Buzlu dondurma.
Sevdim, güzelmiş bu. İlk defa gördüm.
Sarı dondurma ben de ilk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm.
Ben bunu istiyorum ben.
Oğlum dondurma yok dedim. <laughs> Teşekkürler, sağ ol annem. Aynı beni dinledin sen de. Ne yapıyorsunuz?
İttirme. Beni ittiriyor. İttirme, ittirme, ittirme. Allah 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 Allah. Sıkıştırdı beni.
Hadi aman. <laughs> Kaçırıyor.
Ya ben de girdim.
Hala diyor ki ben de gideceğim onların yanına.
Emir abinlere bir şeyler alacağız. Hadi seçelim. Hadi gel.
Aa, bence ne yapalım biliyor musun? Bak şundan aslında aldım ama bunu alalım.
Ne yapalım? Kaç kişiler?
Bunun içinde kaç tane var?
Hepsi sevmeyebilir. O yüzden herkesin daha çok seveceği şeyler alalım.
Ya sıkıldım. Çıkalım.
Bak kendi istediklerini aldı ya.
Ha.
Nereye gitmek istiyor?
Emir. Abur cubur seçimi yapalım, çıkalım hemen. Bana yardım et, ne alalım? Hemen alıp çıkalım, olur mu? Ruffles mı?
Ay.
Tam Ruffles alırız, gel. Emir şu tarafa.
Bunları götür teyzeye, cips olarak da bunları seçtik. Bunları seçtik cips.
Tamam.
Emir.
Çikolata seçtim. Çubuk kraker. Bir de cips olarak onları mı? 6 tane mi oldu?
Tamam, evet, evet.
Tamam.
Hadi çıkıyoruz artık.
Hadi çıkalım artık.
Anne niye çıkmadık?
Çıkıyoruz.
Güneş mi açtı? Ne oldu ya?
Aynen güneş açtı.
Demin yağmur yağıyordu.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bak şimdi gideceğiz abinin yanına. Hediyeler vereceğiz onlara.
Anne.
Şimdi abinin yanına gidelim.
Emir sen oynayamazsın annem, daha küçüksün.
Aa, küçük değilim, büyüğüm.
Tamam büyüksün. Gel bakalım.
4 kişi mi kaldınız? Diğerleri nerede?
Gol geldi. Gol geldi.
Biliyor musun? Bu seninki.
Daha kalmak istiyorsan kal da Emir'i nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum annem.
Olsun. Nerede? Diğeri nerede? Eray neredesin?
<laughs>
Efe al sen de canım. Yusuf da geldi. Nerede Yusuf? Gel gel. <laughs>
Su molası.
Seninki.
Ben de nasıl?
Annem daha sen küçüksün.
Ya neredesin sen ya?
Küçük değilim, az önce bana büyük dedin.
Büyük dedim ama abilerle oynayacak kadar değil.
Şeyler var.
Sana hem bir sürprizimiz var, tamam mı?
Afiyet olsun. Güzel yeğenim.
Eve gideceğiz, bir sürpriz var.
Dikkat edin.
Kimin?
Efe'nin.
Heh, Efe'nin, tamam.
Başka kişi var mıydı? Yok değil mi? Tamam.
Anne ben de büyüğüm.
Yandık, ben de kalacağım diyor.
Sen kalamazsın. Sen küçüksün.
Abisi ona da su ver. Heh.
Nasıl?
Anneciğim bak biz şimdi gidiyoruz.
Afiyet olsun canım benim.
Onlar oynayacaklar, tamam mı?
Afiyet olsun.
Anne biraz sen de oynayacağım.
Büyüyünce söz veriyorum sen de oynayacaksın. Anlaştık mı?
Ben de geçeceğim.
Gel gel gel, sen de geç hemen çabuk.
Hemen geçeceğim.
Koş.
Gol.
Koş koş koş. Abi geldi. Nasıl geçti maç?
İyi.
Kaç kaç?
Abi orada gol attı mı?
Bayağı maç yaptık ama yani bir 15-20 tane açmışım.
Hii! Üstü terli, koş yürü yürü, üstünü değiştirelim hemen. Bakın etkinlik vakti. Ailece devam ediyoruz biz bunlara. <laughs> Bakalım Emir ne yapıyor?
Anne ama burası gitti.
Pastelle boyarsan hiçbir şey olmaz.
Burası da burası da.
Ha anneciğim delinmiş o yüzden. Sen orayı boyama, buraları boya, tamam mı?
Tamam.
Efe koşun koşun Tubi'nin zulasını buldum. Evet gel koş koş. Oğlum abur cubur zulası buldum. Bir kutu dolu. Saklamış bizden. Emir gel koş koş koş. Ferman. İçinde, kutunun içine saklamış hepsini.
Oha ya.
Getir şuraya getir, aç bakayım neler var içinde. Kapıyı dikkat et. Dikkat et. Ağır mı o kadar? Neler var içinde oğlum?
Baya baya nasıl çıkarttı?
Kocaman Haribo var. Bizden sakladıklarına bakar mısın?
Oha! Abi! Yo!
Efe, alıyoruz istediklerimizi poşete dolduruyoruz. Kovaya doldur. Baksana, bunu sevmiyor muydun?
Abi yok ya. Oha!
Birini bırakalım mı be?
Hayır.
Ha?
Hayır. Oo, en sevdiğim.
Bu mu? Tam bunu da koyduk. Ha! <laughs> Yok bir şey, yok yok. Ya bir git be bir şey.
Ya benim dur. <laughs>
Abla ya bu kadar şey mi saklanır ya? Efe.
O benim sevdiğimden değil.
Benim sevdiğim Antep fıstıklı.
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Aldım seni.
Efe kutu mu dolduruyorsun bir de?
Abla bir şey diyeceğim.
Gel buraya ya, ne yapıyorsun?
Bu ne?
Bir dakika. Ya bir dakika der ya, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bunu alıyorum.
Bir dakika.
Al bunları da alıyoruz.
Onlar benim
Bir tane mısır alalım.
Anne Lay'si de al, Lay'si de al.
bir dakika.
Şu Lay'si de al, baharatlı.
Onlar
Tamam. Bir tane Doritos da alıyorum. Emir! Emir bak ne var burada?
Emirhan'ı açmak yok ama.
Çekme.
Emir nerede? Bunu da Emir için alıyorum. Emir bak teyzede ne var?
Hemen gel, hemen iki gözüm.
Açmayın dedi.
Gel.
Hayır, orayı açma.
Çekmecemi açmayın dedi.
Hayır, hayır lütfen Emir, ay Efe, hayır.
Oo!
Ya zalim ya.
Emir bak ne var?
Aa Ruffles, Milka'ya bak.
Emir koş.
Efe dur şunları. Oğlum bir poşete koysaydık. Emir bak teyzem bizden neler saklıyor Emir.
Aa.
Aa abla ya bu ne ya, bu ne?
Ben bunu almışım ama unuttum.
Bunun çikolatasını yiyebilir miyim ben şimdi?
Yiyebilirsin. Bakayım başka. Benim seveceğim. Ya dolu dolu. Şuraya bak, başucuna koyduğu şeylere bak ya. Aa çikolata. Çikolata buldum. Bir tane daha buldum. Efe ne der? Ne dersin, daha yeter mi? Efe daha yeter, yoksa alırsak vermez bize bak. Tamam.
Anne ben bunları yemekten sonra yiyeceğim.
Şu kutuyu da al.
Tamam anneciğim. Şurayı da kapat.
Oy.
Poşet bulalım. Dur şu mısırını da atalım. Şunları da alayım. Yürü Efe.
Dur hadi Ömer geldi, aşağı hemen inmem lazım bir.
Yürü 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 Efe. Yürü poşete.
Oo kızım hı.
Ya ne hı? Ya çekil ya.
Yapmayın be. Ne yapıyor?
Çek.
Oğlum çete misiniz ne? Allah! Kızım bir daha evladım tamam. Bak sen mısırı bana ver.
Ablacığım bıraktım orada sana.
Parçası diğer dörtüsü.
Mısırın da var bir tane. Kardeş payı yaptım. Çekil bir dakika. Nerede Efe? Heh. Şunları da alacağım bir dakika.
Şunu da al, şunu da al, şunu da.
Ver anneciğim ver. Ver. Ver anne.
Kızım ne yapıyorsun?
Ver annem ver. Allah!
Evladım.
Efe getir Efe.
Bak
Anneanneden poşet.
bırak.
Tamam. Hadi Ömer bekliyor. Git arabayı park edeceksin ya.
Tamam, daha çok karıştırmayın ama lütfen.
Gel annem hemen toplayalım. Efe, hadi anneciğim gidiyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Anne.
Anneciğim gidiyoruz gidiyoruz. Evde yersin olur mu? Teyzenin zulayı patlattık nasılsa.
Anne abi gerçekten ya babası da.
Değil mi? Bayılmak üzere, hadi yürü. Yarasın anne, yarasın. Aslında bunun üstüne diyeceğim bir
Allah.
Ne yapıyorsun?
cümle var. Ama demiyorum bak. <laughs> Hadi yürü.
Özür dilerim, çok uykum var.
Anneyle teyzeyi öptünüz mü? Yer değişin.
Allah
Change yapın.
giderken telefonuma baktım da.
Ne oldu?
Çok da güzelmiş.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Dikkatli gidin. Bay bay.
Yavaş yavaş.
Görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim. Bay bay.
Bye.
Allah'a emanet olun.
Bye.
Bebelere öncelik.
Bebelere öncelik diye bir şey hiç duymadım önceden.
Bebe. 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 Bebe.
Bebe.
Gel o gitti. Bebe derken
Hadi bakalım yürüyün.
Bebe nerede?
Baba nerede? Araba nerede? <laughs> Hadi yürü bakalım.
Anne çok sık yanıyor ya. Anne çok sık.
Tamam hadi yürü hadi. Bay bay.
Arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.